Türkiye'deki Olimpiyat Komitesi tarihini yazılmasına vesile olmuştur. Cem Atabeyoğlu, Cüneyt Koryürek ve Haluk Şan, Selim Sırrı'nın anlattığı bilgiler doğrultusunda 1908'de ikinci Meşrutiyet'ten hemen sonra Osmanlı Olimpiyat Cemiyeti'nin kurulduğunu ifade ediyorlar. Selim Sırrı diyor ki, Corbert'in Uluslararası Komite'nin başkanı İstanbul'a geliyor, Tokatlıyan Oteli'nde kalıyor 1907'de ve beni komiteyi kurmak noktasında görevlendiriyor. Ben de 1908'de ikinci Meşrutiyet'ten sonra o demokrasi ortamında Abdülhamit'ten kurtulduktan sonra böyle biraz da Abdülhamit'e karşı İttihatçı olması hasebiyle bir alerjisi vardır. Biz Türkiye Uluslararası Osmanlı Cemiyeti'ni kurduk diyor. Olimpiyat Cemiyeti'ni. Fakat bu konuda hiçbir belgeye rastlayamıyoruz. Ayrıca
Yani şeye benziyor bu, futbol kulüplerinin kuruluşuna benziyor.
Uluslararası Olimpiyat Komitesi Başkanı Baron Corberti'nin İstanbul'a geldiğine dair de hiçbir belgeye rastlayamıyoruz. Yani böyle bir şey Uluslararası Komitenin arşivinde de yok, bizim arşivimizde de yok. Bu sadece söz olarak konuşuluyor. Sadece Kurtan Fişek Hoca diğerlerinden farklı olarak Türkiye'de spor tarihi yazanlar arasında ayrılıyor.
Rahmetli, evet.
Bu konuda hiçbir belgeye ben de tesadüf edemedim diyor.
Kurtan Hoca rahmetli.
Kurtan Hoca diyor. Yani bu böyle anlatılıyor ancak ben resmi bir belgeyi bulamadım diyor. Fakat 1914 tarihli Selim Sırrı'nın Maarif Nezaretine, yani bugünkü Milli Eğitim Bakanlığı'na yazdığı bir belge bu problemi çözüyor.
Hı.
Belgemiz burada Murat Bey. 1916'da Berlin'de yapılacak olimpiyatlar için 1914'te bir toplantı organize ediliyor. O sırada Selim Sırrı da Uluslararası Olimpiyat Cemiyeti Komitesi'nin üyesi. Türkiye adına. Resmi üyesi. 16 öncesi bu toplantıya organizasyonunu hazırlayabilmek için 1914'te gitmek için izin istiyor. Bu mektupta ayrıntılı olarak
Evet, Nezareti, Maarif Nezareti Umumi Nezareti efendim bu Selim Sırrı'nın bir resmi yazısı. Efendim Ferman Terbiye Bedeniye Müfettişi Selim Sırrı. 21 Nisan 330 yani 1914.
914 Selim
14'e gelir. 21 Nisan işte şeyi koyalım. 2 veya 3 Mayıs'a gelir 1914'te.
bakalım 4 Mayıs 1914.
4 Mayıs mı?
4 Mayıs 1914.
4 efendim. Bundan 20 sene mukaddem Fransa ayağından baron bilmem kim.
Şöyle diyor.
Şöyle anlatmış efendim Selim Sırrı'nın yani Türkiye'deki Olimpiyat Komitesi'nin kuruluşuyla ilgili ilk belge budur. Yani Sezgin Bey'in dediği gibi hep 1908'de kuruldu denilmiş. Hayır, belge bu 1914'te kuruluyor.
6 sene de az zaman değil ha.
Evet.
Selim Sırrı şöyle diyor yazısında. Yakın zamana kadar birçok sebeple Osmanlı Olimpiyat Komitesi'ni teşkil etmek mümkün olamamıştır. Yani bu
Daha önce yok yani, evet.
Kuramadığını kendi söylüyor, evet.
açıkça kuramadığını kendisi ifade ediyor. Daha önce 1916 öncesi çeşitli olimpiyatlara resmen gidildiğine dair bazı tarihçilerin, spor tarihçilerin yazıları vardır, vesairesi
Al.
Evet.
vardır. Fakat Selim Sırrı şimdiye kadar resmi olarak hiçbir organizasyona biz katılmadık diyor.
Hatta şey demiş efendim, yakın,
Ama resmi olarak diyor.
Resmi olarak, tabii resmi olarak.
hocam resmisi
Belki katılanlar oldu.
Gayri resmi katılım var.
önemli.
Katılan bir iki atlet jimnastikçi var.
Resmisi önemli ama hocam tabii. Hatta bu da diyor ki yakın bir zamana kadar birçok esbaba mebni Osmanlı Olimpiyat Komitesi Osmanlı Olimpiyat Komitesi'ni teşkil etmek mümkün olamamıştı.
Evet.
Çeşitli sebeplerden diyor, evet.
Şimdi Selim Sırrı 1908'de biz teşkilatı kurduk diyor. Hasip Bey, Asaf Bey ve Cevat Rüştü Bey ile beraber Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi'ni kurduk diyor. Hep bunlardan bahsedilir. Fakat 1914 tarihli bu belgede farklı isimlerden bahsediyor.
Ha, kurucular da değişiyor.
Tabii. Geçen sene Milli Olimpiyat Cemiyeti'nin teşkili için müracaatıma Osmanlı hükümeti onay vermiş ve Teşrifat-ı Umumiye Müdürü İsmail Cenani Bey,
Aa, evet, evet efendim.
Cenani Bey.
Ayan azasından Velit Efendi, Bahriye Zabitlerinden Mustafa, Mirliva Mahmut Bey, Osmanlı Bankası eski müdürü Pançeri Beylerden oluşan Cemiyet Merkez Heyeti'ni bundan 4 ay önce oluşturdum ve durumu Baron Corbert'ine bildirdim.
Hı hı.
Belki kesinleşmeden önce o isimler söz konusu oldu. Ama resmen teşkil edişi mi?
Hocam o kadar, hocam çok iyi niyetlisiniz, yalan söylenmiş yahu.
Öyle mi? Ha, peki.
İkinci Meşrutiyet'in toz dumanı rüzgarı arasında yalan söylenmiş, şunu da yaptık, bunu da yaptık denmiş. Şeyi hatırlayın, o günlerde Selim Sırrı Bey ve Rıza Tevfik malum beraber nutuklar atılır, şeyler, şunu yaptık, bunu yaptık.
Evet, aynı Rıza Tevfik. Beraberler. İstanbul'da İttihat Terakki.
Efendim güneşi de getirdik buraya, aya da çıktık, şunu yaptık. Arada Olimpiyat Komitesi'nde kurduk demişler. Yalan söylemişler.
Abdülhamit gitti, kurtulduk diyor.
Hatta aşağı yukarı 10 bin kişiyi Sultanahmet'ten toplayıp Yıldız Sarayı'nı önüne geliyorlar, nümayiş yapıyorlar. Bir baskın değil de orada bir gösteri yapıyorlar, geri dönüyorlar. Fakat İttihatçıların Selanik ekibi gelince bunları tasfiye ediyor.
Evet.
Ha, daha önce. Ha, daha önce.
Tabii daha önce bu olay. 1908 öncesi tasfiye ediliyor ve büyük bir hayal kırıklığıyla beraber biraz da o çerçevede spora yöneliyor.
Hmm.
Selim Sırrı bu mektubunda yani bu komitenin toplantısına gitmesine izin verilmesini talep ediyor. Fakat Osmanlı hükümeti bu toplantıya gitmesine izin vermiyor. Zaten 1916 olimpiyatları bir Dünya Savaşı sebebiyle yapılamıyor.
Evet.
O Selim Sırrı Bey'in resimleri vardı herhalde ilk gün. Bulabilirsek onları ve Baron Coubertin.
Verdin mi?
Vermiştim onları. Onları bulabilirsek.
Şu da 1916 Berlin Olimpiyatları için yapılacak toplantının davetiyesi ve katılım listesi.
Fakat yapılamayan.
Ha.
Yapılamayan, evet.
Berlin Olimpiyatlarının 20. yıl dönümü bayramı gibi. Efendim Komite Olimpik nasıl efendim Fransız Cumhurbaşkanı'nın himayesinde bir 1914'te Fransız pardon bir tam nedir hocam bu bildiğimiz olimpiyat gibi değil bu. Fête du 20e anniversaire diyor.
Yani bir kutlama bir şey var.
Yani 20. yıl dönümü şeyi diyor.
1896 20. yıl oluyor tabii ki. Yani olimpiyatların 20.
Olimpiyatların 20. yılı diyor.
yılı. Evet, evet.
İlk
Bizden tabii,
İlk olimpiyatların 20.
olimpiyatlara göre.
yılı.
evet bizden de efendim Selim Sırrı Bey şurada en altta yazılmış. Selim Sırrı Bey bizden mümessil olarak o gitmiş. Ama bu yapılamamış değil mi savaş yüzünden?
Evet, evet.
Ama gidememiş de ayrıca izin
Birinci Dünya Savaşı.
Gidememiş mi?
Hayır, gidememişler Osmanlı.
alamamış.
Tabii ki.
Yani bu Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin efendim listesi.
Kaç ülke var o zaman?
1900 karışık. Alemo 1, İngiltere 2, İngiltere. Ötrich, Avusturya 3, Avustralya 4, Belçik 5, Brezilya 6, Bulgar 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 ülke var.